Merhaba sevgili izleyenler, Evdeki Şef kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf Şef. Bugün sizlere yazlıktan sesleniyorum. Size üç malzemeli, içerisinde un olmayan, yağ olmayan müthiş bir kurabiye getirdim. Şimdi bu kurabiye tarifini bize ulaştıran Datça'nın Hızırşah köyünden Sevgi Şef'e ve Safirus Kafe'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi Datça'nın Hızırşah'ın meşhur bademli kurabiyesini önce tadacağız, sonra tarife geçeceğiz. Ben sizlerin adına hemen tadıyorum ve ben tadarken sizler beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Müthiş. üç malzemeli kurabiyemizin yapılışına geçelim. Ben malzemeleri hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi malzemeler hemen hazır hale geldi. Bademlerimizi öğüttük. Hadi yumurtalarımızın sarılarını beyazlarından ayıralım. Çünkü sadece beyazlarını kullanacağız. Yumurtalarımızı sarılarından ayırdık. Hadi kurabiyemizi yoğurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere sadece üç malzeme ile içerisine başka hiçbir katkı maddesi girmeyen, içinde un olmayan, yağ olmayan, herhangi bir sıvı olmayan bir kurabiye yapacağız. Bademle yapıyoruz biliyorsunuz. Kendini sevenlere, misafirini şımartmayı sevenlere, diyet yapanlara, formunu koruyanlara özel. Sonra evdeki şef bizi düşünmedi demesin kimse. Görüyorsunuz yazlıktan tam yaza uygun bir tarifle sizlerle beraberiz. Ee, yaklaşık üç yüz elli gram e, bademimi çektim. Çok ince olmayacak şekilde. Şimdi onu bir yoğurma kabının içerisine aldım. Yumurtalarımın sarısıyla işim yok. Ayırdım yumurta beyazlarımı karışımıma ekliyorum. Ölçülerin detaylarını ve püf noktaları aşağıya her zamanki gibi yazacağım. Ee, şekerimi de karışıma ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken kısa bir püf noktası vereceğim. Çok fazla yoğurmuyorsunuz. Sakızımsı bir kıvam istemiyoruz. Ben bunu yoğururken hadi yoğrulmuş haline geçelim. Evet arkadaşlar, harcımızı yoğurduk. Gördüğünüz gibi fazla yoğurmuyorsunuz. Çünkü sakızımsı bir kıvam istemiyoruz. Şimdi ufak ufak bezeler alacağım mesela hamurumun içerisinden. Ceviz büyüklüğünde bezeler istiyoruz. Ceviz büyüklüğünde bezelerimiz, dikkat edin, hamurdaki kıvam birbirini tutuyor olması yeterli. Ceviz büyüklüğünde yaptım. Pudra şekerinin içerisine atıyorum. Her tarafını pudra şekeri yapacağız. üç yüz altmış derece pudra şekeri olması lazım. Gördüğünüz gibi tepsime yerleştiriyorum. Size göstermek için bir tane daha yapacağım. Ceviz büyüklüğünde bir beze oluşturuyorum elimde.
Evet, bezemi oluşturdum. Arkadaşlar ceviz büyüklüğünde bezemi aldım. Pudra şekerini içerisine alıyorum. üç yüz altmış derece çok iyi pudra şekeri olması lazım. Hiçbir yer boş kalmayacak şekilde pudra şekeri yapıyorum ve tepsime alıyorum. Burada size bir püf noktası daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şekil verme işlemi için şöyle yapıyoruz. Tepsimize aldığımız toplarımıza birer çimdik atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekil bu. Birer çimdik atıyoruz. Şeklimiz bu arkadaşlar. Hemen yakınlaştırıyorum sizler için. Pastanelerde gördüğünüz, sürekli yemekten keyif aldığınız şekle bürünüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsimizi doldurduk. Çimdiklerimizi attık. Şimdi doğru fırına. Evet sevgili izleyenler, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi bunu yüz seksen derece önceden ısıtılmış fansız fırında on dakika pişirmeye gönderiyoruz. O ağızlarda dağılan lezzeti istiyorsak maksimum on dakika fırında yeterli. Hadi finalde görüşmek üzere.